İkinci dersimize başladık. Bugünkü ikinci dersimizde yeni bir konuya geçtik. Polinomda başkatsayı ve derece özellikleri. Aslında bunların çoğunu mantıken yapacağımız şeyler. Ama yine de bazı özelliklerini görelim diye başlık olarak aldık. Çoğu kısmı egzersiz bırakacağım. Ama birkaç tanesini çözeceğiz. Bir derste bitirmemiz lazım bu PDF'yi. Hemen bakalım. Baş katsayı özellikleri neymiş bir görelim. Bir kere baş katsayı ne olduğunu bildiğimiz için sıkıntı yok herhalde. En büyük dereceli terimin katsayısından bahsediyor. Px bir polinom ve Px'in baş katsayısı a olsun. Px sabit olmayan bir polinom <coughs> ve k eleman r eksi 0 olmak üzere <coughs> yani k sıfırdan farklı bir gerçek sayı olsun diyor. P k eksi x polinomunun baş katsayısı yine baş katsayısı k eksi a'dır. Şimdi tabi burada böyle bakınca bir şey anlaşılmıyor ama gençler bu tarz sorularda baş katsayıyı verdiğine göre hemen ax diyebilirsiniz. Derecesini burada ilgilendiriyor mu? Derecesi önemli değil de derece bilmediğimiz için ax dedik veya ax kare fark etmez. Orada önemli olan şey baş katsayı olduğu için ona bakacağız. Diyor ki x yerine k eksi x yazarsan o zaman ne olur? Ben x yerine k eksi x yazdığımda a çarpı k eksi x mi oldu? Şimdi bu polinomun baş katsayısı ne oldu bakalım. Bir dakika. Px sabit olmayan bir polinom baş katsayısı k eksi a'dır. Tamam. Ax polinomu k ile çarptığımızda x yerine k eksi x yazdık. Tamam. Nasıl olacak şimdi? Baş katsayı anlamadım ben. Bakayım. AK eksi AX. Baş katsayı hala A. Eksi A. Burada yanlış bir şey anladım ben. Bakalım ne demek istemiş. Baş katsayısı A şu an. Tamam. K eksi x polinomunun baş katsayısı k eksi a'dır. A x gördüğüm yere k eksi x yazdım.
Hocam
Bir daha söyle, sesin tam gelmedi. Bir daha söyle, sesin gelmedi. Burada yanlış bir şey var, ben mi yanlış görüyorum ya? Anlamadım bu olayı. Şimdi. Tamam, bunu anladık. Bu kolay. Kuvvet alınca da anlaşılıyor.
Baş katsayısı.
Hocam orada k eksi a'dır yazıyor. Siz k eksi x yazmışsınız.
Nereye? Şu mu?
İkinci maddede k eksi a'dır yazıyor.
Doğru hocam, sağ taraf. A eksi A olacak.
K eksi A. Şimdi baş katsayı şöyle bulunmuyor mu? A, AX, AK eksi AX. Bu sabit terim olduğuna göre baş katsayı yine A olmuyor mu burada ya? K eksi A nasıl oluyor anlamadım. Burada bir şey anlayamadım ama neyse biraz daha düşüneyim ben o zaman. Neyse alttakilere bakalım. Alttakiler kolay zaten. Bir polinomu herhangi bir sayıyla çarptığımızda K sıfırdan farklı bir gerçek sayı K eksi X. X gördüğümüz yere K eksi X yazdık. Tamam yazdık. O zaman yine şey geldi. Baş katsayı A'nın eksilisi geldi sadece. Neyse bu birinci anlamadım ben. Biraz daha düşüneyim de. Burada bir şey herhalde gözden kaçırdım. Baş katsayısı A dedik. Baş katsayı şu an A. Tamam. Neyse ikinciye gelelim. Herhangi bir polinomu bir K ile çarptığımızda sıfırdan farklı. Zaten K ile çarparsak KA geldiği için baş katsayının K çarpı A olduğu belli. Ve herhangi bir kuvvetini aldığımızda polinomun tabii ki kuvvet alınca baş katsayının da kuvvet alındığı için o yüzden katsayı da A üzeri n olacaktır. Bu birincide ne ben göremedim anlamadım ya. Allah Allah. Bir şeyi yanlış anlıyorum ya da burada bir hata var. Peki bakalım buraya. Px ve Qx birer polinom ve bu iki polinomun dereceleri sırasıyla P ve Q, baş katsayıları da sırasıyla A ve B olsun. Yani aslında diyor ki P polinomu, bakın böyle dediği zaman hemen polinom oluşturun ki hemen görürsünüz. Yoksa mantıken göremezseniz formüllerle kafanız karışır. Ne demiş? Dereceleri P ve Q mu? O halde bu derecesi X üzeri P. Baş katsayısı da A ise A çarpı X üzeri P'dir bu. Öteki de B çarpı X üzeri Q'dur. İşte bakın polinomları böyle görürseniz artık ne sorarsa sorsun yaparsınız. Eğer P'nin derecesi yani P daha büyükse bunları topladığımızda baş katsayı hangisi olur gençler? Tabii ki büyük olan katsayı bu olduğu için topladığımızda hala baş katsayı A olacaktır. Çünkü artık bu hükmü kalmıyor. Çünkü iki polinom toplayınca yine polinom oluyor ya. Toplamda da yine polinom olduğuna göre bu artık büyük olanın dediği olacağı için baş katsayı bu oluyor. Yani artık oraların sahibi benim diyor bu gelince. Toplama aynı şekilde, çıkarma da aynı şekilde. Bunları zaten derecelerde de göreceğiz bu kuralları. Kimin derecesi olduğunu da oradan anlayacağız. Eğer P ile Q eşit ise, yani dereceleri aynıysa demiş.
A eğer eksi B'den farklı ise, yani işaretleri zıt değilse diyor. Birbirini toplayınca sıfır yapmazsa diyor. O zaman P ile Q'yu topladığımızda baş katsayı ne olur? Bu ikisinin toplamı olur. Çünkü dereceleri aynıysa o zaman ikisi de aynı olduğu için güçlerini birleştirirler ve derece aynı olduğu için baş katsayı bu ikisinin toplamı olacaktır. Demek ki güçlü olan kazanıyor. Ama ikisinin de gücü aynıysa o zaman güçlerini birleştiriyorlar gibi düşünebilirsiniz. Veya çıkarıyorsa da çıkarabilirsiniz. P, Q, X polinomu Bx polinomunun bir çarpanı ise P bölü Q polinomunun baş katsayısı A bölü B'dir. Eğer yani tam bölünüyor diyorsa, P bölü Q tam bölünüyorsa o zaman böldüğünüzde baş katsayı, tabi dereceleri fark etmiyor burada ama şunun tabi büyük olması lazım. Sonuçta dereceler illaki birbirine bölünür. Katsayılar da bölünüyorsa A bölü B orada bizim katsayımız olacaktır. Böyle düşünebilirsiniz. Yani bu tarz durumlarda polinomu eğer size vermemişse ama polinom hakkında bilgiler vermişse hemen polinomu sağ tarafta kabataslak oluşturun. Şartları sağlayan bir polinom yapın. En küçük polinom yapabilirsiniz. Hemen bakalım. Px sabit olmayan bir polinom ve Px'in baş katsayısı 4'tür. Hemen oluşturalım bakın. Söyleyin bakalım bir tane Px şartları sağlayan.
X.
Efendim?
Hocam yanlış söyledim.
Tamam, şimdi doğru. Şuraya kadar cümleye göre bir polinom söyleyin. Baş katsayısı 4 olsun ve sabit olmasın.
X üzeri 4 artı B mi?
4x olur mu mesela?
4x olur evet mesela Tuğba. X'ler 4 olmaz çünkü derecesi 4 olması önemli değil. Derecesi burada 4, 5, 6, 8 fark etmiyor. Önemli değil ama katsayının 4 olması önemli. En büyük derecenin. O yüzden biz fazla dereceyi abartmadık ki nasıl olsa bizim için derecenin çok önemi yok. Sabit olmasın yeterli. Ne dedim? 4x dedim. Burada önemli olan şey bizim işlem yaparken bulmamız gerekiyor ya. O yüzden işimizi fazla zorlaştırmaması için en basit polinom yazabilirsiniz. Şartları sağlasın yeterli. Bu da 4x'tir tabii ki. 4x'te işimizi görelim şimdi. Diyor ki buna göre P 3x artı 1 polinomunun baş katsayısı kaçtır? Yani x gördüğünüz yere 3x artı 1 yazın bakalım ne olacak diyor. Yazalım hemen. 4 tane 3x artı 1. Ne oldu gençler?
12x artı 4.
İşte baş katsayı artık bu oldu. O halde terim bu ama katsayı olduğu için 12 diyeceğiz. Yani ne oldu? Önceki aslında formül şuydu. Önceki polinomun katsayısıyla bu içindeki aslında bileşke polinom diyebiliriz buna. Onun baş katsayısını çarpınca ortaya çıktı. Ama tabii böyle formül ezberlemenize gerek yok. Ufak sağ tarafta küçük bir örnekle kendiniz ispatlayabilirsiniz gördüğünüz gibi. Peki buraya bakalım. Px bir polinom ve Px'in baş katsayısı 6'dır diyor. Hemen buna uygun bir polinom söyleyelim bakalım.
6x.
Mesela 6x mantıklı. Hatta burada sabit polinom demediği için altta diyebilirsin sadece. Sabit değil demiş ya. Tamam, Px'i bulduk. Şimdi Px'in karesinin baş katsayısı ne olur diyor. P'nin karesini alalım. Px'in. Ne olur burası?
36 x.
36x kare.
36x kare.
Artık baş katsayı ne oldu? 36. Yani ne oldu? Önceki katsayının karesini aldık. Kare olunca. Bununla alakalı örnek vardı galiba. Özellik pardon. Bakın. Nerede demişti onu? Şurada. İşte n'inci kuvvetinin baş katsayısı normal baş katsayının başlangıçta çünkü a'ydı. N'inci kuvvetidir. Ama işte bu formülü bilmeniz çok önemli değil. Bilmeseniz bile bakın hemen mantıken çözebiliyorsunuz. O sebeple çok da dert etmeyin yani. Peki Px ve Qx aynı dereceden polinomlar ve bu polinomların baş katsayıları 6 ve 8'dir. Hemen söyleyin Px'i.
6x.
Qx'i söyle.
8x.
Bakın böyle diyebilirsiniz. Hemen yazın bak. Hiç böyle şey polinom sorularında polinomu eğer size vermemişse siz kendiniz yazın hemen şartları sağlayan. Aynı derece dediği için dereceler aynı şu an, sıkıntı yok. Hatta bunları 6, 8 de diyebilirsiniz. Sabit polinom bile olabilir. Öyle bir şart koşmamış çünkü. P ile Q'nun toplamı baş katsayısı kaç olur?
14.
14x.
Bakın çok kolay gördünüz. Yani derece aynı olduğu için ne oldu? Güçlerini birleştirdiler. Ama bunlar sabit olsa da fark etmezdi. Yine 14 diyecektik. Burada x kare olsa da fark etmezdi. Yine 14 diyecektik. Devam. Px sabit olmayan bir polinom ve Px'in baş katsayısı 3'tür. Söyleyin bakalım Px'i.
3x.
3x.
Güzel. Bu durumda 2 çarpı Px kare baş katsayısı kaçtır diyor. Aynen oluşturacağız. 2.
9x kare.
Bir bakalım öyle mi? 2 9x kare olacak mı bakalım şimdi dikkat edin. Şu farklı gençler.
6x kare değil mi?
P kare x ile Px kare farklı şeyler.
A 6.
Dikkat edin bu tarz şeylerde. Burada Px'in komple karesini al diyor. Yani 3x'in karesini alacağız ama burada sadece x gördüğün yere x kare yaz diyor. O halde önce px kareyi bir yazalım.
Ne olur? 3 çarpı x kare oldu. Ve bunu da 2 ile çarpalım. 2'yi de kenara atalım şöyle. Çarpı 2 çarpı 2 diyelim. Şimdi artık yeni polinomumuz oluştu. 2 tane px kare. Kaç yaptı? 6x kare mi? O halde bunun baş katsayısı neymiş? 6 mı?
Hocam benim kafam karıştı.
Nereye anlamadın?
Katsayı şey işte.
Şimdi şurada px'i biliyoruz. 3x yazdık ya. X gördüğümüz yere x kare yazdık. X gördüğüm yere x kare yazdım. Oldu mu şimdi burası? Yani neden 9x kare olmadan anladın mı? Çünkü p kare x olsaydı komple polinomun karesini alırdım. Burada komple bütün polinomun karesini al demiyor. Neyin? Sadece x'in karesini al diyor. X burada bu olduğu için x'in karesini yazdık. Yani karesini al derken yani aslında x gördüğün yere x kare yaz demek istemiş. Biz de x gördüğümüz yere x kare değiştirdik. Ve px kare polinomu çıktı. Bu 3x kareymiş. Ama bir de bunun iki katını sormuş. 2 ile çarpmamız lazım. Zaten 2 ile çarpınca katsayı ne oldu? 2 ile çarpılmış oldu. Yani şunu gördük. Bir polinomda x yerine x kare yapmak polinomun katsayısını değiştirmedi. Onunla alakalı bir özellik var mı? Vermiş mi bakalım? Vermemiş. Çünkü değiştirmediği için vermemiş. Dışarıda bak kuvvet. İçeride kuvvet vermemiş çünkü değiştirmiyor. Onu görmüş olduk kendimizde. Şimdi anlaşıldı mı? Var mı anlamadığım bir yer?
Yok hocam, şimdi anladım.
Şurası bak 6'yı gördük. Artık baş katsayımız biz 6 olduğu için yaptık. Bunu normalde hiç yapmadan bulabilirsiniz. Mantıken belki formülle bulunur ama hiç öyle uğraşmayın formüllerle. Siz polinomu yazın, çok rahat göreceksiniz. Aynı şeyi derecelerde de yapacağız. Şimdi burada derecelere geçmeden önce iki polinomların toplamı verilmiş. P2 değerini sormuş. Bunun tabi çözüm olduğu için bu kalsın bir. Biz şuna bakalım. Şimdi P polinomu ile alakalı şu bilgiler vermiş. Px ile P yerine 2x artı 3 yazdığımızda olan P2x artı 3 polinomu toplandığında 3x artı 1 çıkıyormuş. Bu tarz soruları sanki önceki derslerde çözmüştük. Olduğuna göre P5 kaçtır diyor. Şimdi Px'in derecesi varsayalım. Olsun, bir tane derecesi var. P2x'in derecesiyle sizce Px'in derecesi aynı mıdır gençler?
Aynıdır.
Aynı değil mi? Çünkü bunların derecesini değiştirmez bu ifade. X yerine yine x yazmışım. Katsayı derece değiştirmeyecektir. O halde ben px'in derecesi bunların ikisi aynı olduğuna göre topladığımızda da 3x artı 1 çıkıyorsa sizce px kaçıncı dereceden bir polinomdur?
Birinci dereceden.
Birinci derece.
Evet, çünkü ikinci dereceden olsaydı buraya ikinci kuvvet gelmesi lazım. O halde px birinci dereceden bir polinomdur. Birinci dereceden polinomdur. Bu bilgiyle o zaman biz artık bu bilgiye uygun bir polinom yazalım. Yazın bakalım. Birinci dereceden bir polinom söyleyin bana. Ama genel bir formül olsun. Özel değil.
Ax artı B.
Evet, özel olmadığı için ax artı b diyeceğiz. Çünkü genel demezsek, özel söylersek burada denk gelmeyebilir. Uğraştırır. Çünkü biz a'yı b'yi bulmaya çalışacağız. O halde px ax artı b ise p2x artı 3'ü bulalım bir de. X gördüğümüz yere 2x artı 3 yazarsak bunları toplayalım demiş. Sol tarafı zaten bize vermiş. 3x artı 1. Oranın toplamı belliymiş. Sağ taraftan şimdi biz eşitliği alıp a'yı b'yi bulalım. Ama bu biraz dağınıkmış. Bunu toparlamak lazım. Burayı bir adım daha götürelim. A 2ax 3a
Artı 3
artı b'ymiş. Böyle biraz yazalım. Şimdi burayı görmezden gelin, şuradan bakalım. Burada x'ler 2a ve a var. Yani 3ax. A sabitler de 3a artı 2b. Buraya kadar sorun var mı? Varsa söyleyin. Yoksa bundan sonrası çok kolay zaten. Bakın x'li terimler aynı. O zaman 3a eşittir 3, a eşittir 1 diyelim. <coughs> A1 ise sabitler de aynı olacak. Onların altını çizdik. A1'di. Burası 3. 3 artı 2b eşittir 1'miş.
A büyük 3 A
B ne oldu? Eksi 2. Eksi 1 değil mi? B de eksi 1 çıktı herhalde. Bu durumda artık polinomu bulduk. Polinom dediğimiz şey px'imiz ax artı b demiştik. Yani x eksi 5. 5 değil 1. A yerine 1, B yerine eksi 1 yazdım. X eksi 1 ve P5'i sormuş. P5 de 5 eksi 1'den 4 bulunmuştur. Şimdi buna benzer sorular var artık. Onları da egzersiz bırakalım.
Bunu benzer soru var ama ben önce birkaç soru sorayım bununla alakalı, sonra size çözüm bırakacağım. Sizce burada P2x ile Px eksi 1 toplandığında 5x kare artı x eksi 2 artı x artı 2 çıktığına göre Px polinomu kaçıncı dereceden bir polinomdur?
İkinci dereceden.
İkinci
Evet, bravo. O zaman Px yerine ax kare artı bx artı c yazacaksınız gençler. Oradan yerine yazdığınızda 2x yazacaksınız buraya bir. Sonra x eksi 1 yazacaksınız. Tabi biraz uğraştıracak ama o size artık egzersiz olsun. İşlem kalabalığı var, siz yaparsınız. Sonuçta eşitlik olduğu için burada A, B, C'ye bağlı denklemler çıkacak ve hepsini bulacaksınız. Devam. Px ile Px artı 1 çarpmış burada, dikkat edin. Çarpıldığınca ikinci dereceden bir polinom çıktığına göre sizce burada Px kaçıncı derecedendir?
İkinci dereceden.
İkinci derece.
Şimdi bakın ikinci dereceden Px. Bu da 2. 2 ile 2'yi çarparsam polinomun derecesi ne olurdu? Kuvvetler toplandığı için 4 olurdu. O yüzden evet birinci dereceden.
Birinci derecede
Yani burada da Px ax artı b gibi bir şey olacak. Oradan egzersiz olsun devamı. Zaten ax artı b'yi bulunca, a'yı b'yi bulunca sonra şuradaki sorduğu soruyu yaparsınız. Çünkü burada neyi sormuş? Burada soru ne gençler? P 3x artı 1 polinomun sabit terimi. X yerine 0 yazdığımızda P1. Yani burada P1'i sorduğunu görelim önce. P1'i sormuş. Devam. Evet, benzer, bunlar da benzer mantıklarla çözülür. Bunlar kalsın. Bakayım en son var mı başka? Hangisidir? Egzersiz. Güzel bir soru var. Sonlarda bakarız. Bunu bakayım belki yaparım. Dereceye geçtik mi? Ha, çıkmış sorular, onlara bakarız. Tamam, bunları egzersiz bırakalım. Bununla alakalı birkaç tane çıkmış soru varmış. Onlara bakalım o zaman. Egzersiz. Egzersiz. Burada P hakkında bilgi veriyor. Sabit terimi 1 ve 2. dereceden bir polinom. Bunu yazmanız lazım. Dikkat edin. Evet, çıkmış bir soru. Baş katsayısı 3 olan ikinci dereceden bir Px polinomu için. Px polinomunu nasıl yazabiliriz gençler? Baş katsayısı 3 ama ikinci dereceden.
3x kare.
Px eşittir 3x kare. Ama bu artık genel olması lazım. Herhangi bir polinom yazmayacağız çünkü bize bununla alakalı bilgi vermiş ya. Özel bir polinom olmasın. Bunun genel halini devam ettirin. 3x kare
Artı B.
artı
AX artı.
B.
Ax artı b diyelim. Normalde bx artı c desek de olurdu ama zaten a bilindiği için a, b, c'ye gerek yok. Sadece a iki tane bilinmeyen var burada. Bu iki tane bilinmeyen katsayı bulursak soruyu çözeceğiz. Peki onları nasıl bulacağız? İşte onlar için bize bu bilgiyi vermiş. P1'i eksi P0 2'ymiş. O halde P1'i bulalım. Hatta direkt yazalım. P1 eksi P0 eşittir 2'ymiş. P1 burada ne olur gençler yazarsak?
3A artı B.
3 artı A artı B değil mi?
3A artı B.
3 artı A artı B değil mi?
Evet öyle de ben söyleyeyim.
Ha tamam o zaman. Eksi P0'a geldiğimizde P0 zaten sabit terim olduğu için.
B.
Aslında burada biri katsayılar toplam, biri de sabit terim. O yüzden de eksi B dedik. Eşittir 2'ymiş. Bu bilgi artık bize A'yı verdi. A eşittir eksi 1 mi? Eksi 1 değil mi? Yanlış yapmayalım. Karşı. Evet, eksi 1. A'yı bulduk. A'yı bulunca şimdi bir bilgi daha bakalım lazım olacak mı? Şimdi B'yi bulmamıza gerek var mı bilmiyoruz. Artık soruya bakalım, belki gerek kalmayacak. P2 eksi P1'i bulalım şimdi de. Daha doğrusu bunu bulmaya çalışalım diyor. Bunu sormuş çünkü. Burada gençler sabit terimler etkilenmediği için sabit terimler birbirini hep yok edecek. O yüzden B'yi bulmaya gerek kalmadığını göreceksiniz. Bakın yapıyorum. P2 nedir? 3, 4, 12
12.
artı 2A yani A eksi 2 olsun. Dur Px'i bir yazayım ya. Px yazmadan göremedik. Px yazınca 3x kare eksi x artı b oldu. Şimdi P2 bulursak 12 eksi 2 artı b. Eksi P1 yazalım. P1 zaten belliydi. 3 artı veya A yazmayayım artık. 1 yazarsam buradan geliyor. 3 eksi 1. 2 artı B. İşte bize bunu sormuş. Zaten bakın B'ler hep birbirini götürüyor. B'nin değerine gerek yok. Orada onu görmek gerekiyor zaten. 12 eksi 2 10. 2 daha çıkarırsak 8. 2013'te çıkan bir soruymuş bu. Hem de LYS'de çıkmış. İkinci sınavda çıkmış yani. Bir tane daha var çıkmış soru. Bu da 2018'de çıkan bir soru. Nasıl yapalım? Görelim. Gerçel katsayılı ve baş katsayısı 1 olan 4. dereceden bir Px polinomu. Öncelikle bu polinom için ne söyleyebilirsiniz?
X üzeri 4.
Baş katsayısı 1 olduğu için tamam. Devamı?
Artı ax artı b.
Artı A.
Olur mu? Bu dördüncü dereceden polinom. Burada her türlü terim olacak 4'ten küçük.
A'yı 4.
Ax küp, bx kare, cx artı d. Yani bu dördüncü dereceden polinomun standart hali budur. 4 ve 4'ten küçük bütün terimler olması lazım. Şimdi bunu yazdık. Devam edelim. Ama tabi burada bu bilgi çok bayağı 4 tane bilinmeyen geldi. İşimize yaramadı ama şurada kritik güzel bir bilgi vermiş. Her x gerçek sayısı için px eşittir p eksi x eşitliğini sağlamaktadır. Acaba bu bilgi bize neyi verdi? Bu ne demek?
Tersi mi?
Sabit terim her sayı eksi x.
Bu ne demek? P eksi x eşittir p.
Hocam ilk alıyordu bir şeydi ya.
Neydi? Eksi yutmuş.
Çift fonksiyon diyor.
Evet, çift fonksiyon. Yani da çift polinom diyebilirsiniz, fark etmez. Zaten biz fonksiyonlarda çift fonksiyonları belirtmiştik. Eğer polinom şeklinde bir ifade ise onu çok kolay görebiliyorduk. Bu da bunun zaten kendisi polinom. O halde çift fonksiyonsa çift dereceli terim olması lazım sadece. Yani şu A gitti. C gitti. Bakın şimdiden ikisini birden eledik. Aslında o zaman bu x üzeri 4 sadece çift derece terimler var. Bx kare ve d. Yani sabit terim ve çift dereceler yazdık. Artık bayağı indirdik. Eleme yaptık. Bayağı bir şey oldu. Seçenekler daraldı. Şimdi bir tane daha artık bilgi verince artık o bilgi bize yetecek herhalde. Px'i şimdi yazayım şöyle. P2 ve P3 sıfırmış. Bu ne demektir? P2 x yerine 2 yazdığımda da 3 yazdığımda da 0 çıkacaktır. X yerine 2 yazdığımızda burası 16 artı 4b artı d eşittir 0 mıymış? Aynı zamanda bir de 3 yazayım. 3 yazarsam ne olur? 3 yazdığımda da 81 artı 9b artı d, bu da eşit. Bunlar da 0 eşitmiş. Şimdi bu eşitlik varsa diyor P1 kaçtır? Zaten bu eşitlikte D'ler ne oldu? D'ler gitti. Bir tek B mi kaldı? Artık B'yi bulabiliriz o zaman. Hemen B'yi bulalım. Şuradan kullanacağız gençler. Şu ikisini kullanacağım.
Bu eşitlik 9b burada, 4b burada. Karşıya atarsam 5b yapar. 81'i karşıya atarsam 16 eksi 81 71 65 mi? 65. Bu durumda tabi eksi 65. B dediğim şey eksi 13'müş. B eksi 13 ise şimdi şuraya 0 biliyorum ya, o zaman bir de yerine yazalım. Mesela şurada. B eksi 13 ise kırmızı kaleme geçelim artık. 16 artı 13 çarpı eksi 4 eksi 52 diyelim. Artı D sonuç 0 vermiş. Bu durumda D ne olur? D de eksi 36 mı? 36 artı 36. 46, evet 52. D'yi de bulduk. Artık polinomumuz belli oldu. Polinom zaten bize sorduğu şey P1, yani polinomun katsayılarının toplamını sormuş. Katsayıları baktığımızda şurada 1 vardı. Burada da B vardı. Burada D vardı. Yani aslında P1 dediği şey B 1 artı B artı D. 1 artı B artı D. B eksi 13, 36 toplarsak 23, 24 mi çıkıyor? 24. C şık. İşlem biraz kalabalık gözüküyor ama normalde bunları sınav esnasında çok bu kadar abartmazsınız. Ben biraz daha anlaşılsın diye uzun uzun yazdım. Çünkü şu eşitlik bundan sonra artık çok kolay. Bu bakın bir de AYT sorusu, yani yeni nesil sorulardan. Güzel bir soru. Bizim şimdi yapabileceğimiz tarzda bir soru. 12'ye gelince kadar siz zaten bunları çok daha iyi bilirsiniz ve çok rahat yaparsınız. Polinomlarda dereceye varamadık maalesef. Bu katsayıyla bitti dersimiz. Biz demek ki bu hafta bir ekstra ders yapmamız lazım. Yetmeyecek yoksa polinomlara konu. Dereceyi de Perşembe günkü dersimizde görürüz. Ondan sonra polinomlarda bölümde kalan bulmaya geçeceğiz. Evet gençler, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşçakalın hocam.